Kızım. Ne bu surat?
Hiç.
Nasıl hiç? Görüyorum işte. Baba yalan söyleme vallahi burnun uzar ha. Neye üzülüyorsun?
Ya baba bir şey üzülmüyorum. Öylesine bir şey düşünüyordum.
Ha. O zaman ne düşünüyorsun?
Ya baba öylesine düşünüyorum işte, bir şey yok.
Belki de bana ne düşündüğünü mü söylemek istemiyorsun? Hazır mı değilsin?
Ya baba ya boş boş bakıyordum işte, bir şey yok.
İyi tamam, üstüne gelmiyorum. Ben çıkıyorum kızım. Aa, bugün ben seni okula bırakayım mı? Ne dersin?
Yok, birazdan servis gelecek zaten.
İyi, ona da peki. Anneannen nerede?
Anneannem Taci'yi tuvalete götürdü.
Peki. Ben çıkıyorum, ona çıktığımı söylersin. Anlaştık mı?
Tamam.
Toprak, bak kızım. Gençlik çok güzel bir şeydir, tamam mı? Her neye üzülüyorsan veya ne düşünüyorsan boş ver gitsin. Tamam mı kızım?
Tamam baba.
Öpücük ver. Hadi üzülme güzel kızım benim.
Anneannem dedemi aldı gitti. Dönecek mi dönmeyecek mi onu bile bilmiyorum. Bunu sana nasıl anlatabilirim ki?
Ha, çıkıyor musun? Servise geç kalma.
Evet çıkıyorum.
Kızım üzülme. Ne anneannen dedenden vazgeçebilir, ne deden anneannenden.
Ama nerede olduklarını bile bilmiyoruz.
Şimdilik ama biliyorsun en ufak bir hata yaparsa Periliçe hemen onun yerini bulur.
Anneannem akıllandı. Artık eskisi kadar ceza almıyor farkındaysan. Ama bu durumdan sonra ne olacak bilmiyorum. Çünkü dedem ondan boşanırsa anneannem delirir. Anneannem eskisinden de fena olur. Neyse çıkıyorum ben. Ha, bu arada şatomuza baktığınız için teşekkür ederiz.
Ne demek görevim?
Aa, Taci burada olmadığına göre şimdi bir ikinci Taci yaratmam lazım. Çünkü Yavuz gelince köpek nerede diye soracak. Aslın gelene kadar iki kopya idare edeceğiz artık.
Anlaşıldı.
Aa, ağlama Toprak.
Çok üzülüyorum.
Üzülme. Deden teyzenlerde. İstediğin zaman görebilirsin onu.
Hiç dönmeyecek mi artık?
Onu bilemiyorum. Hadi gözyaşlarını silelim de hadi in aşağı. Baban merak edecek seni. Toprak her şeyi olağan bir şey gibi kabul etsin, ağlamasın, üzülmesin. Ben de gençliğime döneyim. Taci'yi tanımadığım günlere, üzülmeyeceğim günlere. Hadi anneanneciğim aşağı in. Baban sofrada seni bekliyor. Nerede bu kız diyecek.
Anneanne ne yaptın kendine?
Gençliğime özendim. Ama her şeyi hala hatırlıyorum. Şu sihirli aynadan bakayım da kopyam her şeyi hazırlamış mı? Bir de baban sormasın diye bir Taci yaratayım. Seninle aşağı insin.
Ben yarattım bile. Merhaba kopya dede.
Merhaba.
Ay konuşma, konuşma. Şuram düğümleniyor. Nasıl sihirleyememişsem kendimi, gençleşsem bile hala Taci'yi hatırlıyorum.
Tamam anneanne, ben onu da alıp aşağı iniyorum. Babam gidince görüşürüz.
Tamam canım.
Teşekkür ederim.
Al bakalım sıcak sıcak.
Çok teşekkürler anneciğim. Kızım, neredesin?
Taci'yi aşağı indirdim.
E kızım anneannene sordun mu? Biz sofradayken salona girmesine müsaade etmiyor.
Gerçek dedem değil, kopyası.
Ha, ben de eve döndü sandım. Gelsin otursun orada canım. Ben siz rahatsız olmayın diye terasa yolluyorum.
Aşk olsun anne ya. Ne rahatsızlığı ya. Tertemiz, eğitimli hayvan. O bizim canımız ya. Ne sofraya geliyor, uzanıyor, bir şeyler almaya çalışıyor. Ne de gelip durup dururken bizi yalıyor ya. Bir tane o ya, bir tane. Hadi geç canım. Yine döktürmüş bizim annemiz. Hadi sıkı bir kahvaltı. Göreyim seni Toprak.
Yok, bana benim acımı dindirecek hiçbir sihir yok. Geçmişime gitsem yok, bugünüme dönsem yok. Çünkü bir perinin kendi kendinin hafızasını silme gücü yok. Kendimi sihirliyorum, sihirliyorum, gözyaşım durmuyor. <laughs>
Anneanne, babam beni okuldan aldı, geliyoruz. Şatoyu değiştirdin mi?
Hayır, yapıyorum.
Sen hala aynı mısın?
Evet gencim, o yüzden de gerekeni yapıyorum. Ben buralardayım. Damatla sohbet etmeye mecalim yok. Ben niye buradayım? Ah. Ah Yavuz, ben sana anahtar vermiştim. Niye kullanmıyorsun anahtarını oğlum?
E anneciğim özel bir durumun olur, misafirin olur falan. Bari sen evdeyken zile basıp öyle geleyim.
Ay benim düşünceli kibar oğlum. <laughs>
<laughs> Anneciğim yemekti, sofraydı falan hiçbir şey hazırlama. Ben şimdi üzerimi değiştiriyorum ve doğru kızının evine gidiyorum. Bugün maç var. Bu gece büyük gece anne.
Toprak sen?
E onu da alıyorum. Ceren akşam evdeymiş.
Hatta de yani Taci'yi de alacak.
Ya değil mi? Oğlum geçen sefer çok eğlenmedik mi? Şimdi gol oluyor. Biz coşuyoruz tabii haliyle. O da heyecana geliyor, havlıyor. Vallahi anne gelirsen çok seviniriz ama gelmezsen de ben Taci'yi alacağım.
Ne diyeyim ben şimdi? Taci'yi alsın mı? Ayol Taci Betüş'te, Yavuz bu Taci'yi götürürse ben ne halt ederim?
Çabuk karar ver ve çözüm bul anneanne. Yoksa babam niye sustunuz diyecek.
Dudu bana bak. Tamam ben de geliyorum de. Sen gitmeyeceksin tabii. Ben gideceğim. Tamam ben de geliyorum de. Tamam ben de geliyorum.
Vallahi mı? Harika haber. Öpeyim. <laughs> Oh, ben o zaman değişiyorum geliyorum anne.
Öteki Taci'ye yani benim tacime sihir yapmam yasak. Yapsam da tutmuyor. Şimdi el mecbur. Bu Taci'yle içeri gireceğiz. Tek yapabileceğim bir şey var. Onu da ancak orada yapabilirim.
O ne o?
Orada görürsün. Ben ne yapacağım?
Aman da, aman da ne tatlı şeymiş bu. Sen ne güzel bir köpeksin öyle. Yerim ben seni. Şunu bakışa bak ya. Allah'ım yarabbim. Şu sempatikliğe bak. Canım benim. Oo. Ha? Ne? Ha? Ne diyor? Ne istiyorsun?
Alınmıyorsun değil mi babacığım?
Yok kızım, alıştım artık. Beni seven köpek gibi seviyor. Benden korkan, nefret eden de direkt benden uzaklaşıyor.
Ah, Yavuzlar geldi. Anne?
Ne oldu Betüş? Bir kal geldi sana.
Hoş geldiniz. Kimler gelmiş böyle? Ne? Aa, bu ne ya?
Nasıl ne? Taci? Kayınvalidemin köpeği.
Saçmalama. Taci bizim evde burada ya. Ah. Bu şimdi nereden çıktı?
Zaman geriye aksın.
Gençler günaydın.
Oo, günaydın. Günaydın. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne haber Cem?
İyi sen?
Sağ ol.
Ne haber Toprak?
İyiyim.
Barış'ım iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Anneannem bugün toprağı buradan alacak. Artık kuzenine göz kulak olursun değil mi?
Ayıp ettin enişte. Hayırdır, neden buluşma yeri burası?
Maya falan alacağız. Kızsal konular. <laughs> Nişantaşı buraya yakın ya, o yüzden burada buluşacağız.
Anladım. Tamam, geç bir yere otur. Ben de temizliği bitireyim, beraber bir şeyler yeriz. Tamam?
Olur.
Sen ne istersin enişte?
Ben işe geç kalmayayım. Siz benim yerime de yiyip içersiniz artık. Kuzen sana emanet, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Öpücük babaya. Bir şey olursa beni ara, tamam mı kızım?
Tamam. İyi işler baba.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim kızım benim. Canım benim. Barış, sana da kolay gelsin.
Sağ ol abi, görüşürüz. Görüşürüz.
Neler olduğuna ait bir fikrin var mı?
Hiçbir fikrim yok Periliçem ama birinin zamanı geriye aldığı kesin.
Evet, kesinlikle. Ben de hangi zamana ve neden gittiğimizi anlamak için kayıtlara bakıyorum.
Ya bir gün de beni evde yalnız bıraksın. Kalırım diyorum, yok olmaz diyor. Bir siz de bırakıyor, bir anneannemlerde.
Tabii şu zamana demediğim için epey bir geriye akmış zaman. Daha Yavuzlar mavuzlar bizde yaşamaya başlamadan öncesine hem de. Daha Taci'cim boşanalım lafını bile ağzına almamış. İyi oldu. Yanlışlıkla da olsa her şeyin yolunda olduğu bir zamana geri döndük.
Var ya, bir gün senin gibi babama ben ayrı eve çıkacağım demem söz konusu bile olmayacak.
Vallahi bana da öyle geliyor. Yani üniversiteyi şehir dışında kazanamazsan sen babandan ayrılamazsın. Gerçi onda bile şüpheliyim de <laughs> neyse. Ev işi ne oldu sizin?
Arıyoruz. Bu gidişle anneannemin şato, yani şato gibi evinde kalacağız.
Vallahi ev şato gibi de anneannemle eniştem o evde beraber nasıl uzun süre yaşar ben bunu bilemiyorum. Neyse ben temizliği bitireyim geleceğim yanına, tamam?
Tamam.
Aa, vay sıpa vay. Demek sen böyle düşünüyorsun ha? Ben bunu nasıl fark edemedim, nasıl anlayamadım acaba? Ama hakkı da var tabii. Damatla aynı evin içinde yaşamak oldukça zor. Gözünün önünde onu titiz kadın olduğuma inandırayım diye o evdeyken kopyam ortalıkta dolanıyor. Belki de hazır bu zamana geri dönmüşken Yavuz'a yaptığım tekliften yavaş yavaş incitmeden cayayım. Onların başka ev tutmasına yardım edeyim. Şatomda özgür, kocamla baş başa kalayım.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Ah, günaydın Taci, günaydın aşkım.
Ya, günaydın aşkım, öpücükler sana. Oh bu ne güzel bir uyandırma.
Ay seni o kadar çok seviyorum ki.
Allah Allah. Dudu, senin neyin var bu sabah?
Hiçbir şeyim yok. Sadece artık bundan sonra içimden gelenleri böyle söylemek istiyorum.
Bir sabah, durup dururken. Ay gören duyan da ayrıldık, arada aklın başına geldi de barıştık sanır. <laughs>
Sen bilmiyorsun ama bir bakıma da öyle denebilir. Hadi gel seninle şöyle güzel bir sabah kahvesi içelim, tamam mı? Ama dur. Önce bir gençleşeyim de senin de gözün gönlün açılsın. Evet, nasıl olmuşum? Şimdi kendi ellerimle sana bir kahve hazırlayayım, getireyim.
Ay nedir bu karımın hali? Sanki ona bir sihirli değnek değmiş de aşka gelmiş gibi. Fesübhanallah. Olacak şey değil. Arada sırada insanmışım gibi aynanın karşısına geçiyorum. Yakışıklı mıyım, tıraşım gelmiş mi filan diye bakınıyorum. Bu aynada her sabah sağ olsun köpek olduğumu hatırlatıyor bana. Günaydın Taci. Günaydın hala karısı tarafından sevilen adam.
Ah, Yavuzlar geldi.
Anne?
Ne oldu Betüş? Bir kal geldi sana.
Hoş geldiniz. Kimler gelmiş böyle? Ne? Aa, bu ne ya?
Nasıl ne? Taci? Kayınvalidemin köpeği.
Saçmalama. Taci bizim evde burada ya. Ah. Bu şimdi nereden çıktı?
Zaman geriye aksın.
Tamam. Şimdi anladım. Yavuz, Betüş'lere maç izlemeye giderken Taci'yi de yanında götürdü. Ve aynı evde iki Taci karşı karşıya gelince sen zamanı geri almak zorunda kaldın ama...
Yani kader mi diyelim, ne diyelim bilemem ama şu zamana geri geldik. Keşke zaman 100 yıl geri aksa deseydim.
Peri sesini duyuyorum Dudu. Zamanı 100 yıl kadar bile geri alsan mutlaka yakalanırdın. Neyse, bunları bilerek yapmadığın için bir ceza vermeyeceğim. Bu bir tesadüf. Ve sen de bunu hatalarını telafi etmek için bir şans olarak düşündün.
Şimdi ne yapacağım peki?
Zamanı geriye aldığın ana kadar olan o kısa süreyi baştan yaşayıp sonra tekrar zamanı geri alacaksın.
Peki bundan önce inip bir Taci'nin falına bakabilir miyim?
Ona ne diyeceksin ki?
Ona diyeceğim ki ileride sakın benden boşanmaya kalkma. Eğer bunu yaparsan çok üzüleceğim. Falında görüyorum diyeceğim.
Tamam, bunları söyleyebilirsin. Geçmişinde falında çıkan şeyler olarak hatırlayacağından bir sakıncası yok.
Teşekkür ederim Periliçe. Ben şimdi zamanı düzeltip kendimi paraladığım günlere geri döneceğim.
Dudu, o sihri hatırlamaya çalış. Boşanma davasından önce bunu hatırlayıp mutlaka Taci'yi tekrar insan yapman gerekiyor.
Taci'nin üzerine yemin ederim ki hatırlamıyorum.
Hah, geldim.
Ne olmuş?
Önemli bir şey yok. Boş ver.
Ama sen ağlamışsın.
Öyle duygulu arkadaş gibi konuştuk biraz. Dur falına bakayım.
Kendini iyi hissetmiyorsan bakma.
İlahi Taci, periyim ben. İstediğim zaman kendimi sihirlerim, geçer üzüntüm gözyaşım. Dur falını okuyorum.
Aman kötü bir şey görürsen söyleme lütfen.
Gelecekte bir gün benden ayrılmak isteyebilirsin.
Ben, senden, güldürme beni asla.
Lafımı kesme de dinle. Asla asla deme. Falın diyor ki, eğer böyle bir şey yaparsan karın çok üzülecek. O kadar üzülecek ki yeryüzünde bu acıyı tarif edecek kelimeler hiçbir dilde yok.
Hoppala. Niye ağlıyorsun şimdi? Ay makarasına fal bakalım dedik, gözyaşların sel oldu.
Dudu, hadi topla kendini. Geri dönme zamanı. Canım benim, bir tanem, her şeyim.
Ay Dudu ne oluyorsun vedalaşır gibi? Ha, beni de işkillendirdin, üzüyorsun ama.
Zaman Yavuz'un Taci'yi de Betüşlere götürelim dediği zamana aksın. Aa, onu niye yok ettiniz? Öyle icap etti. Ama şimdi damat birazdan gelir. Sormaz mı gelince Taci nerede diye? Ben ne yaptığımı biliyorum kopyacım. Ayrıca sen akıl ver diye değil, ben yokken benmiş gibi davran diye buradasın. Seni de şimdilik yok ediyorum. E damadınız eve gelmeyecek mi? Bir sürü iş var. Gelecek de kızımın evine maç izlemeye gideceklermiş. Yemek de içti yok bugün. Yani sana ihtiyacım yok. İyi tamam, beni de yok edin o zaman. Ay, yalnız merak ettim. Bunu Yavuz'dan mı duydunuz, aradı size söyledi, yoksa Toprak peri sesiyle mi duydu? Of, birinin kopyası nasıl olur da aslından daha meraklı olur? Sana ne kopyam, sana ne? Belki geçmişle gelecek arasına gittim geldim, her şeyi biliyorum. Hadi şimdi kapı çalacak.
Aa damat, senin anahtarın yok mu?
Var anneciğim var da özel bir durumum vardır, misafirim falan vardır. Şimdi sen buradayken zile basıp öyle geleyim bari.
Aman da benim kibar, düşünceli damadım.
Anneanne, hani sen genç görünüyordun?
Akşam sizle teyzenlere geleyim diye kendimi değiştirdim.
Teyzemlere gideceğimizi nereden biliyorsun ki?
Bırak da benim de bazı gizli bildiklerim olsun. Babanın dikkatini çekiyoruz, soruya boğma beni. Aç mısın yoksa önce duş mu yaparsın?
Anneciğim sen hiç yemek sofra falan işine girme. Ben bizim şirketin spor salonunda duşumu da aldım. Şimdi hızlıca değişeceğim ve doğru senin kızının evine gideceğim. Çünkü bu akşam büyük maç var. Bu gece büyük gece.
Toprak sen? Sen de gidiyor musun?
Tabii tabii onu da alıyorum ben. Ceren akşam evdeymiş.
Hatta de Taci'yi de alacak.
Tabii tabii geçen sefer çok eğlendi ya. Gol oluyor, biz coşuyoruz, o da böyle heyecanlanıp havlıyor. Müsaaden olursa alacağım Taci'yi.
Taci zaten Betüşler'de.
Hadi canım.
Evet ya. Onun için ben de geleyim göreyim diyorum. Betüş istedi. Çok özlemiş onu ya.
Geleyim dediğine göre sen de bizimle geliyorsun o zaman.
Tabii tabii geleyim. Siz maç izlerken ben de kızımı Ceren'i görürüm.
Harika haber, süper. O zaman doğru değişmeye. Hadi bakalım. Sen de şöyle elini yüzünü yıka kızım.
Ah, Yavuzlar geldi.
Ay gelsinler de torunumu göreyim.
Hoş geldiniz.
Selam, sürpriz bakın annem de geldi.
Anne.
Dudu.
Ah hoş geldiniz. Kimler gelmiş? Buyurun buyurun.
Beni gördüğünüze sevinmediniz mi?
Aa, aşk olsun anneciğim. Sevinmez olur muyuz? Hoş geldiniz. Çok sevindik gerçekten.
Baktım sizden pek ses seda yok. Ben de vefasızlığınızı yüzünüze vurmak için geliverdim işte.
Anneciğim ne deseniz haklısınız vallahi. Yani ya işten güçten başımızı kaldıracak halimiz yok inan yani. Aslında biz Betüş'le konuştuk. Bu hafta sonu size gelecektik cumartesi pazar. Ve hatta dedik ki pazar günü gidelim. Müsaitseniz gelelim mi?
Ben her gün müsaitim. İstediğiniz zaman gelin. <laughs> Nasıl Taci? Memnun musun oradan? Ha? Keyfin yerinde mi?
Yerinde yerinde.
Bence üzgünsün.
Üzülsem, üzüntümden ölsem de kararım kesin canım.
Bir gün bir fal bakmıştım sana. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii. Bugünü yaşayacağımızı söylemiştin. Çıktı falın. Ama sen de çok acı çekiyorsun.
Anneciğim, siz <laughs> Taci'yi alıp biraz dışarı çıksanız da özlemişsinizdir. Ha?
Tabii isterse neden olmasın?
Anne çok hoşsun istemez mi ya? Köpek sonuçta bu. Dışarı desen fırlar gider hemen. <laughs> Değil mi?
Tabii canım, açık havaya bayılır o. Orayı burayı koklar falan değil mi? <laughs>
İtiraz etme de gel bari. Köpeklerin onurunu kurtar hiç olmazsa.
İyi, geleyim bari.
Hadi bakalım. Çıkalım. Hadi. Hop Taci.
Ama biraz şaşırtıcıydı. Matematik mi coğrafya? Matematikti.
Bilmiyorum abi, bana hiç zevk vermiyor yani. Of. Yani muhabbetine geldik işte.
Ay korkuttun beni.
Anne, içeridekileri 2 dakikalığına dondurup geldim.
Niçin?
Bugün bütün olanları biliyorum.
Ne yapmış gene, ne halt etmiş?
Yok yok babacığım, annem yanlış bir şey yapmadı. Sadece zamanı biraz geri aldı. Ama doğru bir şey yaptı. Bak babacığım, sen bilmiyorsun ama biz bugünün bir kısmını Temmuz, bir kısmını Haziran ayından bir günmüş gibi yaşadık. Ama annem zamanı geri alarak onu olması gerektirdiği zamana getirdi.
Zamanı hangi zamana aldın ki?
Tarih vermemiştim. Ama çok mutlu olduğumuz bir zamana. <laughs> Haziran, Temmuz gibi. Senle ben çok mutluyduk ve sen boşanmaktan henüz söz etmemiştin. Ve ben sana ne kadar balım, cicim, hayatım desem de sen gene beni köpek halimde bırakma, insana çevir diyordun. Ve o zamanda kalmamıza da Periliçe izin vermedi.
Ama babacığım, Periliçe şuna izin veriyor.
Neye?
Sizin evliliğinizde hiçbir sorunun olmadığı, çok mutlu olduğunuz o günlere geri gitmenize, yani tanıştığınız ilk zamanlara, birbirinize çok aşık olduğunuz zamanlara, annemin gençlik yıllarına, babacığımın bir köpek olmadığı zamanlara.
Onun cezası yok muymuş?
Hayır anneciğim, yokmuş. Peri kitabına bakarsan görürsün. Bir karı kocanın aşkı için zamanda geriye yapılacak yolculuğun hiçbir cezası yok. Ben diyorum ki siz o mutlu mesut günlerinize geri dönün, aşkınız tazelensin.
İyi gidelim de sizler?
Ah, bizleri hiç merak etme babacığım. Bizim için zaman bugün kaldığı yer neresiyse oradan akmaya devam edecek. Sadece siz ikiniz o zamana gideceksiniz. Annem bu sihrin nasıl yapılacağını çok iyi bilir. Ay düşünsenize o ilk tanıştığınız günler. Belki aşkınız tazelenir, yeniden çok mutlu bir çift olarak geri dönersiniz. Bütün sorunlarınız biter ha?
Ne dersin? Gidelim mi?
İnsan olacaksam niye istemeyeyim ki?
Hadi.
Evet, hadi bakalım kopya Dudu'yla kopya Taci. Gerçek Dudu'yla gerçek Taci dönene kadar roller sizin. Anlaştık mı?